Double bookkeeping yani muzaaf muhasebe usulü, muzaaf muhasebe usulü diyoruz. Bunları öğrendi. Türkler orada hanları vardı. Fondaco di Turchi alışverişi orada yaparlardı. Hani tüccarı yoktu milletin. Yalan. Hiçbir Venedik tablosu yok ki çarşıda, pazarda, meydanda Türkler olmadan resmedilsin. Yok yani. Canaletto'ya bak, bilmem neye bak, kime bakarsan bak 17. 18. asır, 16. asır. San Marco önünde bir sürü de Türkler dolanır. Yani onlar turistik geziye gitmiyorlar Setur'la oraya. Mal alıp mal veriyor herif. Oradan verilen malları karşısında Fondaco di Tedeschi var. Kuzeye gidiyor. Ve o arada da işte böyle Matthäus Schwarz gibi muhasebe öğrenen çakallar var orada. Fugger'in. Bu Fugger dediğiniz adam nasıl bulaşıyor imparatorluğa? Muammayı bilmiyorum. Yalnız bizim 16. asır için çok kullandığımız bir seyahatname var. Bunun adı Dernschwanz Tagebuch'tur. Dernschwann herifin adı. Tahta yok ki yazardın sen yoksa. Yani ben böyle derslerde Ferhan gibi asistan kullanıyorum. Yaşı da uygun. Dernschwann talebelere yaz sonra. Dernschwann çok bilgili bir herif. İnanılmaz derecede Anadolu'yu fevkalade keskin bir gözle incelemiş. Zirai tekniklerimize falan bakıyor. Görüyorsun ki Anadolu ziraatı üretim kapasitesi bakımından Avrupa'nın gerisinde kalmaya başlıyor. Bu pek bir şey ifade etmez çünkü öbüründe nüfus ve yer yok. Aç kalacaklar. Kalmamak için patatese sarılıyorlar Amerika'dan gelene. Ve buradan kaçak tahıl almaya başlıyorlar. Tarih görülüyor yani orada. Bizim aletler iptidai olsa bile ne zaman değişecek bu sevgili dostlarım? 19'da. Türkiye ziraatı değişmeye başlıyor ve en önemlisi Abdülhamit Han devri. Kara talihimiz bir aydınlık dönem açıyor. Bulgaristan'ı kaybediyoruz. Kırım kaybedilmiş. Buralardan gelen insanlar, Romanya'nın cenubunu kaybetmişiz. Tahıl depoları, hayvan eti depoları. Buralardan gelen insanlar yerleşmeye başlıyor buraya. Çok ilginç bu. Ve bilhassa Eskişehir gibi bir saha aniden bir tahıl deposu oluyor. Demir yolda oraya kadar uzanınca ilk defa tarihimizde Odessa buğdayı olmadan orduyu besliyoruz. Eskişehir buğdayıyla. Yunan Muharebesi 1895-96. Çok ilginç bu.
İaşe ne kadar kolaylaşıyor. Ve tabii İstanbul yemeye başlıyor. Narh kalkıyor. Bolluk başlıyor. Laf ola etle ekmek üzerine bir narh konmuş ama gerisinde öyle narh falan yok. Mal bol artık. İşte başlıyorlar Sultan Hamid devrinin bolluğu diye. Birinci harbin içinde padişah ölüp cenazesi geçerken divan yolundan tabii çok sıkıntı birinci harpte. Pahalılık, kıtlık falan. Mahallenin karıları protesto ediyorlar hükümeti, görülmemiş bir şey. Kapılara, camlara çıkıyorlar. Cenaze aşağıdan geçiyor. Bütün devlet katılmış. Resmi devlet töreni yapılıyor. Talat Paşa falan da önünde yürüyor yani. Bize işte ekmeği 5 paraya, kömürü 50 paraya getiren padişahım bizi bırakıp nereye gidiyorsun? Huu falan.